Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yine efsane bir C S G O Jailbreak videosuyla birlikteyiz. Bugün yine kendi sunucumuzdayız. Forever Jailbreak'teyiz ve güzel bir etkinlikte daha karşınızdayız. Siz de sunucumuzda oynamak istiyorsanız, bizimle birlikte oynamak istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. C S G O'yu açtıktan sonra konsolu açıyorsunuz ve buradaki kısmı arkadaşlar şuraya connect yazıyorsunuz. Sonra boşluk bırakıp kırk beş nokta on nokta elli altı nokta yirmi yazıp enter'a basarsanız sunucumuza bağlanabilirsiniz. Zaten burada da I P'yi görüyorsunuz. Açıklamada da hem I P'yi hem de Discord adresimizi görebilirsiniz. Gelip siz de aramıza katılabilirsiniz. Yetkili alımlarımız vardır. Hadi bakalım videoyu geçelim. Videoyu geçmeden önce bugün çok güzel hediyeler dağıtıyoruz. Biraz sonra videoda bunlardan bahsedeceğim. Ee, kanala abone değilseniz abone olursanız, videoyu da bir beğenip bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm YouTube dedik ve YouTube videosuna giriş yaptık. Bugün kendi sunucumuzdayız. Forever Jailbreak'teyiz ve güzel bir etkinlikte karşınızdayız. Bugün arkadaşlarımız buraya toplandı ve güzel güzel hediyeleri kazanmak için bekliyorlar bakalım. Bu arkadaşımız bak buraya bir link atmış, hemen öldü. Evet arkadaşlar, şimdi bugün hediye olarak beş tane oyun oynayacağız. beş oyunun sonunda en çok puana sahip olan arkadaşımız öncelikle bir haftalık bir premium yetkimiz var. Bunu kazanacak. Ardından bir tane gold kasa kazanacak ve her oyun kazanan arkadaşımıza kredi atacağız. beş yüz kredi. Böyle güzel bir etkinlik oynayacağız. Siz de oynamak istiyorsanız sunucuda açıklamadaki I P'den gelip oynayabilirsiniz. Hadi bakalım ne yapalım? Bir sly atmayalım da sizin donunuzu bozalım. Freeze ettiği sıfır yapalım. Bir de herkes öldü mü? Tamam, herkes öldü. Güzel, başladık. <laughs> Hadi affınızı verdim. Herkesi aşağıya çektim arkadaşlar. İlk oyunumuzda başlayalım. İlk oyunumuz ne olsun bakalım. Ne oynamak istiyorsunuz? İstek oyunlarınızı yazın chatten. Bu arada arkadaşların bıçaklarını falan alalım. Rahat rahat takılsınlar. Evet, ilk oyunumuzu şansla başlatmak istiyorum. Hep yetenekle başlıyoruz videolara. Bu sefer şansla başlayacağız. Şans oyunuyla başlayalım. Şimdi Ee, bir müftüyle başlayalım. Evet, güzel bir şans oyunuyla başlayalım. Şöyle çektim. Bir strip atalım herkese arkadaşlar. Şimdi oyun çok basit. Orta tarafta gördüğünüz geometrik şekilden kaçıyorsunuz. İster sağa kaçın, ister sola kaçın, ister bunny yapın, ister köşede pusun, ister dua edin üstünde, fark etmez. Ama bak sen ilk öleceksin oğlum. Kim bu? Zuvki ilk öleceksin sen, haberin olsun, uzaklaş. Tamam. Arkadaşlar hadi oyunuzu başlatıyorum. İlk oyun başlıyor. Bir puanın sahibi artı beş yüz kredinin sahibi kim olacak? Aleykümselam, hepiniz hoş geldiniz. Buyurun. İlk ölen Egemen O K'ye. Bu iki arkadaşımız nasıl öldü bilmiyorum ama helal olsun. Evet bakalım birinci puanın sahibi kim olacak? Bu arada arkadaşlar siz de gelip sunucuda oynayabilirsiniz. Hem videolara katılırsınız, hem yetki alabilirsiniz. Hem burada gördüğünüz güzel güzel kostümler var. Bunlarla oynayabilirsiniz. Bir sürü olay var. Farklı farklı maplerimiz var. Gelip bunlarda oynayabilirsiniz. Kafanıza göre. Kafa dağıtırsınız. Burak'cığım hoş geldin. Aleykümselam. Evet. Kaç arkadaşımız kalmış? üç, beş, on tane, yedi, sekiz, sekiz tane falan adam kaldı. dokuz, on, o kadar kişi kaldı işte.
Evet, bakalım kim kazanacak ilk oyunumuzu. Bu oyunda genelde şans oyunu diyorlar ama bence biraz da yetenek oyunu. Sadece şans oyunu değil de biraz da yeteneğe bakıyor bu oyun yani. Rotasyonu var. Ya rotasyonu bence yok da takip etmek gerekiyor müftüyü. Ya müftü ne tarafa giderse arkasından diğer tarafa mı gitmek gerekiyor? Anlamadım ki, bak bunlar böyle daire çiziyor, görüyor musun? Ölmüyorlar. Bak adam ölmüyor. Kim şu? Bunny yapıyor bak. Maymun lan o. Bitikmiş bak, ölmüyor. Öldü. Yani <laughs> ee, güzel yani, adamlar ölmüyor. Kom demiş efendim. Abi yerim seni. Eyvallah kardeşim, ben de seni yerim. Bu arada videoyu beğenelim arkadaşlar. Bazen videoyu izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz veya diyelim ki adam başka bir sunucuda oynuyor, bizim sunucuda oynamıyor. Diyor ki ya ben bu sunucunun dıt diyor, sövüyor. Ama ne koyayım, izle işte videoyu ya. Hani ne sövüyorsun, ne gerek var? Al işte oyun oynuyoruz hepimiz burada, ne gerek var? Ay ay. Biri zengin oldu. on dört T L'lik kasa düştü arkadaşlar birine. Yılan kasası, yılan kasası düştü. Statik Hançer adlı oyuncuya. Bakalım bu videoda kaç kişiye kasa düşecek. Bu arada sunucuda çok güzel kasa düşüyor. Ee, bu son şeydeki zamandan beri, C S G O'nun getirdiği güncellemeden beri Eren kardeşim kazanmış. Yetkili arkadaşlarımızdan tebrik ediyorum. Bizden beş yüz kredi ve bir, bir tane de puan kazandın Eren. Yani normalde yapmayacaktım ama sana yapasım geldi. <laughs> Ay ay. Sıkıntı yok. Eren'i öldürelim. Eren ölsün yani. Ay, şimdi gelelim bıçaklarını alalım arkadaşlarımızın. Geldik aşağıya, çektik herkese. Arkadaşlar şimdi ikinci oyunumuz ne olsun? Yetenek oyunu oynayacağız. Şans oyunumuzu oynadık. Yetenek oyunu ne istiyorsunuz bakalım? Mevlana şu an değil ya. Başka bir oyun oynatalım. Portal oyunlarından birini oynatabilirim. Güzel bir portal oyunu yapabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Hadi bir portal oyunu yapalım ya. Hangisini yapayım? Hangisini yapayım? Şunu yapalım. Biyop iki yapalım size bir. Şöyle herkesi duvara çektim. Aşağı duvar, aşağı duvar. Şimdi arkadaşlar herkesin bir bıçaklarını alalım. Al herkesin bıçaklarını. Al bıçakları donuna kadar soy herkesi. Şimdi arkadaşlar ilk gelen on kişiyi alırım. Ondan sonrasını almam. Tamam. İlk gelen on kişi. Nasıl? Mükemmel. İlk gelen on kişi. Hadi bakalım şöyle bir aşağıya çekiyorum. Çektiğim gibi başlıyorsunuz. İlk gelen on kişi geliyor. Buyurun arkadaşlar. Ya da S K Z veriyorum ya da süre verdim. F Z. Yarış var değil mi bizim yarış pluginimiz? Yarış. Yarış pluginini getiren benim ama nasıl kullanılacağını bilmeyen de benim. Yarış. Ünlem yarış. Ün, ünlem yarış. <laughs> Sunucuyla alakam. <laughs> Ee, dur oğlum, gördüğünü yazıyor diyorsun da okuyamıyorum çok şey. Neydi? Ee, gözlerim o görmüyor orayı. Yarış yirmi, yarış otuz yazalım arkadaşlar. Başlangıç noktası burası. Bitiş noktası da Burası. Hadi yarışı da başlattım. Arkadaşlar buyurun başlattım. Gidiyorsunuz, yapıyorsunuz. Yapamayanlar ölüyor zaten. Çok güzel bir süre verdim. yirmi beş mi otuz mu? Bak otuz süre vermişim. Mükemmel. Herkes yapar. Ayak sesleri nasıl kapıyoruz? Ünlem sesler yaz. Oradan kapat kardeşim. Ünlem sesler. Oradan ister bıçak sesini kapat, ister ayak sesini kapat, ister silah sesi, harita sesi, her şeyi kapatabiliyorsun. Evet. Buyurun arkadaşlar. Bitiş noktası burada gördüğünüz gibi geçmeniz gerekiyor. Bitirin. Ha bitir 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 bitir. Oh mükemmelsiniz siz. Bitiremeyenler zaten otomatik bir şekilde ölecek. Noctip kapa öyle ver bug oluyor. Güzel. Noctip'i kapayıp verelim. Şimdi ünlem yarış yirmi iki verelim hadi. yirmi iki isteyen arkadaşlar vardı. Ya niye ünlem yazamıyorum ben ya? Yarış yirmi iki verdik. Başlangıç noktası burası. Bitiş noktası da burası. Dur çekil kardeşim. Heh. Arkadaşlar yarışı başlatıyorum. Hoplayıp zıplamayın. Sonra hoplayıp zıpladım demeyin bana. Yarışı başlattım. Buyurun. yirmi iki saniyede yaparsınız herhalde buradan. Buyurun arkadaşlar. yirmi iki. Biri ne tarafa gitti lan? Kim o? Nereye gidiyorsun oğlum sen? Bunny falan yapıyorsun. Kim o? Kerem. Kerem kardeşim <laughs> kafasını çarptı. Ulan Kerem. Ulan Kerem. Peki ayak numaran kaç? Kardeşim o özel bilgi, öyle herkese vermiyorsun. Benim W'm niye burada dönüyor? Bak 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 bak, bunu biz bir çözelim ha. Bak W burada kalıyor. W'nun kafası. Ha bu arada ölen arkadaşlarımız ünlem GoBiop yazıp gidip GoBiop'ta oyun oynayabilir. Niye kimse ölmedi arkadaşlar? Kimse mi yapamadı? Kimse yapamadı mı şimdi? Uzakta verdin. He, ünlem yarış dedik. yirmi dört dedik arkadaşlar. Şöyle verdik. Bir de yukarıdan vereyim hemen. Hop şöyle noktibimizi bıraktım. Şöyle bitişi buraya verdim. Buyurun yarış başladı. yirmi iki yakın işte oğlum. yirmi dört verdim yani. yirmi dördü de yaparsınız herhalde oradan. Bak Keremcim, herkes direkt oyuna başlıyor. Sen geri gidip öyle oyuna başlıyorsun. Yani demek ki bir arkadaşlarını dinle bakayım. Evet. Ünlem Go Biop yazıp siz de arkadaşlar Biop oynayabilirsiniz, gidip oradan takılırsınız. yirmi dört saniye verdim. Bence yirmi dört saniyede illaki yapanlar olacaktır derken bir sürü kişi yaptı zaten. Güzel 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 güzel. Şu arkadaşlar yapamadı, öldüler. Şimdi arkadaşlar aşağıya çektiğim gibi ilk yapan arkadaşımız oyunumuzun kazananı olur. Haberiniz olsun, yok. yirmi iki yakın falan yok. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. P K yaptım. Oğlum yaptın da içeri gireceksin yani. Buraya koymuşuz, bir sürü şey var, kafa var. Evet, aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. Biraz uzağa çekeceğim. Bunny yapın diye arkadaşlar. Bunny yapın diye çektim. Winch aldı diyorlar. Winchester aldı mı bakalım. Kim alacak?
Tra yani yaparım da ya işte eklenti izin vermemiş demek ki yani. Şimdi şöyle olacak, seni revledim diyelim, diğer arkadaş da diyecek ki ben de onun gibiydim diyecek. Onu da revlemek zorunda kalacağız, bakmak zorunda kalacağız. Sonra diğeri diyecek ki ben de diyecek. Sonra onu da revlemek zorunda kalacağız. Sonra diğeri, ondan sonra ne olacak? Diğeri, diğeri, diğeri Winchester mı kazandı? Winchester kardeşim tebrik ediyorum seni. Bizden bir puan artı beş yüz kredi kazandın. Tebrikler. Şimdi affınızı verdim. Ee, şöyle de bir beş bin mi attın kardeşim sen öyle? beş bin kredi mi attın, ben mi yanlış gördüm orada? Ay ay, kredi al. Kredi ver. Vinç. Egemen'e attınız mı geri? Egemen aldın mı krediyi? Ulan Egemen, ulan Egemen, ulan Egemen, ulan E- Egemen sana ceza olsun diye abim senden dört bin beş yüz attı değil mi sana geri? Ben sana abim şey, ben senden beş bin kredi aldım abim. Hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuzda ne oynamak istiyorsunuz bakalım. Af tabii ki var arkadaşım. Şöyle affınızı verdim. Üçüncü oyunumuza geldik. Üçüncü oyunumuzda ne oynamak istiyorsunuz? Şimdi şans ve yetenek karışımı bir şey yapmak istiyorum. Biraz şans, biraz yetenek yapacağız. O yüzden ee, öncelikle şurada bir adam elemek istiyorum. Şöyle çektim. Arkadaşlar istediğiniz bir rengi seçin bakalım. İki renk arası durmayın. Ölme şansınız daha da artıyor. Haberiniz olsun. Saklambaç B. Kardeşim saklambaç uzun sürer be. Hadi oyununuzu başlatıyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Bir tane renk geliyor. O renk ölüyor. Pembeye geçin. Pembe genelde ölmüyor. Buyurun. Bizim pembe rengimiz orijin güzel bir renktir. Ünlem Q'mu alayım da kimse vermemiş. Heh, ben kendime alayım. Şimdi bir daha adam eliyoruz arkadaşlar. Herkes istediği renge geçsin. Bir daha başlattım oyunumuzu. Niye ilk sarı hep? Bilmiyorum ki kardeşim. Şans işte. Yani bak orada da mavi öldü. Şu pembe ölsün bir oyunu bitireceğim de pembedekiler ölmedi. Bir daha başlatıyorum. Evet. Colonel kardeşim hoş geldin. Pembedeki ölün artık pembe. Bütün hepsi geldi, bir pembe gelmedi. Arkadaşlar geçin pembeye. Kim şu tek pembede beni dinleyen? Ich bin Mami. Mami kardeşim sen bu oyunu kazanacaksın. Haberin olsun. Bir daha başlattım arkadaşlar. Adam dışarıda. Nasıl dışarıda amına? Hani? Nasıl dışarıda? Evet bir daha başlatıyorum arkadaşlar. Tamam, K Z'deki öldü sayın oğlum işte. K Z'deki adam öldü direkt, bitti. Evet pembe. Oğlum bir pembe gelecek diye bütün herkes öldü amına koyayım. Bir daha başlattım. Evet Mami hala burada. Mami gitsene amına koyayım buradan. Öleceksin az sonra, farkında değil misin? Gitmem. Aynen Mami kardeşim. Şimdi yanına geleyim de bir ölsen.
Allah Allah. Ulan Mami. Mami pembe de kala kala oyunu kazanmazsın herhalde değil mi Mami? <laughs> A F K'lar niye vurayım oğlum? Adam zaten kendi kendine ölecek A F K'lar. E niye var vurayım bir de? Mami kardeşim bak A F K'ları koruyor burada tek başına değil mi Mami? Ulan Mami, ulan Mami. Tamam başlattım. Sen sıçtın El Toretto yani. O kadar hızlı yer değiştirirsen kardeşim bak. Aynen. Helal olsun Viliş, tebrik ediyorum seni. Bize sana beş yüz kredi atıyoruz. Onun dışında bizden de bir tane de puan kazanmış oldun. Şimdi af verdik, herkesi çektik. Geldik dördüncü oyunumuza. Dördüncü oyunumuzda ne oynamak istiyorsunuz arkadaşlar? İstek oyunlarınızı yazın bakalım. İstek oyunlarınız nelerdir? Alo, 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 F F, S K Z, Mevlana, İp, dokuz renk. Ya bir dokuz renk mi yapsak? Ha, o zaman demokrasiyi kullanalım, bir oylama yapalım arkadaşlar. Şimdi demokrasiyi kullanıyoruz. Oylamayı Egemen sen açıyorsun. Oylamayı söylüyorum sana. İlk oyunumuz Dodge. İkinci oyunumuz S K Z. Üçüncü oyunumuz dokuz renk. Dördüncü oyunumuz Mevlana. Beşinci oyunumuzda Pervane. Haydi bak, mükemmel bir sürü oyun koyduk. Diğer oyunları da yine bu oylamada açarız. Bir daha oylama yapacağız bundan sonra diğer oyun için. Evet, istediğiniz oyunu seçebilirsiniz. Ben oy atmıyorum. Siz istediğinizi seçin arkadaşlar. Seçin istediğinizi, o oyunu oynayalım. Buyurun. Af var mı? Af var Kerem'cim. Af verelim Kerem'e. Kerem kardeşimize af verelim. Det. Yok lan, ben oylamada hiçbir şey oyu atmadım ya. Bomboş durdu. Evet. Hangi ne geldi? Dodge geldi. Dodge V bir mi V iki mi? Hangisini istiyorsunuz? V iki diyenler var. V bir diyenler var. Bakalım hangisi gelecekmiş. Dere. Ölenlere af vereceğiz bu arada. Ölenler ya ben öldüm falan filan yazmasın. Öl zaten af verilecek. Bu arada arkadaşlar gelip siz de sunucuda oynayabilirsiniz. Farklı farklı skinler, farklı farklı e, ondan sonra modeller, mapler ve benzeri bir sürü şeyle oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. V iki mi geldi? Tamam, bir V iki yapalım. Şöyle V ikinin kapısını bir açayım ben şöyle. Herkesi aşağıya çekelim. Bir strip atın arkadaşlar. Af verelim, bir daha çekelim içeriye herkesi. Çektim. Şimdi ee, aşağıda belirli başlı engeller var. Bunları aşağı aşağı ilerleyeceksiniz. Bu kadar basit. Hadi bakalım oyunuzu başlatıyorum. Sağda solda kalıp bug yapmayın arkadaşlar. Öldürürüm, haberiniz olsun, şimdiden söylüyorum. Peqa sen gerçek P K mısın? E, e işte idare eder yani. Gerçek gibiyiz. Evet. Başladık arkadaşlar. P K P K sürüm. <laughs> Anlatıyorsunuz lan. Bu Dodge zaten yılların Dodge'u. Bu Dodge'u zaten biliyordur herkes. Yani güzel bir Dodge. Delay var diyor. Hemen delay düzeltelim.
Evet, delay düzelttik. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, bu dodge'u zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Yani basit, herkesin oynadığı bir dodge, kolay bir dodge yaparsınız. İnanıyorum bayağı bir kişi hayatta zaten. Bakalım neler olacak. Peki en iyi olduğun oyun ne? Benim en iyi olduğum oyun arkadaşlar F F. F F'te çok iyiyimdir bak, aşırı iyiyimdir. Böyle odaklanırsam F F'te kesinlikle kazanırım. yüzde yüz kazanırım hem de. F F on numara oyun. Peki F F yapmamız yok mu? F F olmaz ya. Oğlum F F'te iyiyimdir ya harbi. Diğer oyunları geç yani F F. Mesela az önce bir çocuğu vurdum, bana yazıyor abi hileyi kapat diyor. Lan yürü git, ne hilesi. Nasıl öldün orada lan Linus? <laughs> En son pompalıyı kafana vurdun. Ya olur öyle şeyler canım. F F'te illa kazanacağız diye bir şey yok. İlla ölebiliriz. Bir sürü kişi oynuyor çünkü. Evet, kimler kalmış? Bir sürü arkadaşımız hayatta. Yani genelde basit bir dodge olduğu için herkes kolay bir şekilde yapıyor. Aslında basit değil ama alışınca çok kolay oluyor. Öyle bir dodge. E, Reis kardeşim atmayalım be. <laughs> Reis kardeşim bir gaza geldi. <laughs> Evet, buradaki arkadaşlarımıza bir de draklı bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Çıkın bakayım yukarıya. Herkese drak veriyorum buradaki. Drak E T dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Evet, drağınızı verdim. Bir de şöyle bir H P'nizi veriyorum. Oyununuzu başlatıyorum. Buyurun, kolay gelsin. Gelen arkadaşlar. Niye başlamadı? Durdurdum. Bir daha başlattım. Buyurun. Evet, draklı bir şekilde başlattık arkadaşlar. Kafanız şu an bir milyondur büyük ihtimalle, böyle sağ sol disco gibidir. O yüzden yaparsınız. Flash atacağım mı? Flash Flash da atmayayım ya. Flash'a gerek yok. Flashsız bakalım kimler yapabilecek. <coughs> Gitme sana muhtacım, elimde tacım. Sesim de ne kadar kötü amına koyayım yani. Abi Sutaş bug'daydı, o kazanırsa sayılmaz. Oğlum bug'da olanlar zaten slide çekildi. Nasıl bug'daydı amına koyayım? Adam zaten az önce bug'dayken kazandıysa şu anda kazanamayacaktır. Az sonra ölür zaten. Ölemezse de arkadaşlar dünyanın bir şeyi vardır, gidişatı vardır. Hak yiyen her zaman boku yiyor. O yüzden biraz sonra Sutaş boku yiyecek veya yemiştir. Yedin mi lan Sutaş boku? Biraz sonra yer zaten. Emin olun kazanamayacak. Sutaş sen bu oyunu kazanamayacaksın kardeşim. Ben eminim kazanamayacaksın sen bu oyunu. Evet, azıcık bir arkadaşımız kaldı. Bakalım kim kazanacakmış. Abi az daha kazanıyordum. Vexi'ye nasıl öldün lan Dodge'da? O kadar şeyi oynuyorsun. Dodge'da ölüyorsun gelip. Mayın peki bu puan alamaması Mayın. Dingile bak, orada geziyor daha puan alamamış. Bütün etkinlikleri kazanıyor, gelmiş bunu kazanamıyor.
Tamam, güzel arkadaşlar. Bir tane cenabet edeceğim aranızdan. Sadece bir tane cenabet edeceğim. Haberiniz olsun. Şu drağınızı kapatıyorum. Drak et T sıfır. <coughs> Bir tane adam eliyorum buradan. Bir adam. Hazır mısınız? Hangi cenabet? Sütaş ölecek büyük ihtimalle. Dünyanın kaderi olduğu için. Kapıyı açtım bir hava alın diye. Yanlışlıkla yapmadım bunu. Tamam, başlattım. Evet, dünyanın adaleti kırıcı öldü. Şimdi ee, dünyanın adaletini uyguladık. Sıradaki oyunumuzda bir şey yapmamız gerek. Hangi oyunda adam eleyelim bir tane daha bakayım şöyle bir. Ne adaleti? Bir tane de şey yapalım ya. Ee, Biop. Nerede lan? Biop yeni. Hah. Arkadaşlar Biop yeni oynayacağız. Gelen arkadaşımız oyunumuzun kazananı olacak. Gerçekten zor bir Biop oynayacağız sizinle birlikte. Hadi bakalım, aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. İlk gelen arkadaşımız bıç versene. Vereyim kardeşim. Ünlem bıç. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. Gelen arkadaşımız kazanıyor. Çekme. S K Z falan ver. Oğlum ne alaka lan? Çekeceğiz işte. Başlayacaksınız koşa koşa. Evet arkadaşlar buyurun, aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. Başladınız. İlk gelen arkadaşımız kazanır. Aynı anda çekildiniz işte oğlum. Ne kadar güzel. Buraya bir tane Deagle koydum. Bu Deagle'ı almanız gerekiyor bu arada. Yani ilk gelmeniz değil de Deagle'ı almanız gerekiyor arkadaşlar. Burada Deagle duruyor bak. Burada duruyor. Parçalı Kobalt ismi de. Buyurun. Simple rotan yanlış demiş birisi Simple'a. Kim geldi? May mı bu? May puan alamadığını duyunca az önce hemen gelmiş bir tane puan aldı. Tebrik ediyorum May'ı. Arkadaşlar Sütaş hak yediği için bok yedi ve e, oyunu kazanamadı. Olur öyle şeyler. Affımızı verdim. Bir herkes bir şey yapsın. Bıçları alalım. Gelelim beşinci oyunumuza. beşinci oyunumuzda ne oynamak istiyorsunuz arkadaşlar? Hemen bir demokrasiyi kullanıyoruz. Oylama açıyoruz. Egemencim oylamaya şunları koyuyorsun. Birinci oyunumuz. Bakayım çete. Saklambaç ne oğlum? Saklambaç olmaz. Saklambaç sıkıntı. Koruma al saklambaç yap diyor. Adam kafayı yemiş. Birinci oyunumuz pervane. İkinci oyunumuz hard K Z. Üçüncü oyunumuz S K Z. Dördüncü oyunumuz ee, Mevlana. Beşinci oyunumuzda beşinci oyunumuzda arkadaşlar ee, yani beşinci oyunumuzda ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Oğlum penis ne amına koyayım? Beşinci oyunumuzda arkadaşlar dokuz renk. Buyurun. Ya pres mires yazmışsınız da oğlum pres çok basit bir oyun yani. Çok kolayca bitiyor hemen tak diye. Tamam, en son bir tane pres oynatacağım. O da kredi oyunu olacak. Bu oyundan bağımsız olacak. Bir puan durumunda atın bu arada.
Bu arada istediğinizi oy atabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. İstediğinizi atın. Sıra şans değil mi? Yani bir şans bir yetenek diye gidiyor da amına koyayım. Bu bir nevi şans oylamayla gidiyoruz oğlum. Son iki oylamayla yaptık. Şans veya yetenek yapmadık ki. Son iki oylamayla yapıldı. Ne geldi? Pervane geldi. Bir af verelim şöyle. Herkesin bıçaklarını alın. Herkesi çekelim. Şimdi deneme oyunu yaptırıyorum. Size önce bu oyunu deneyin arkadaşlar. Bir basit bir şekilde bir deneyin. Oyun basit. Ok ne tarafı gösteriyorsa o tarafa geçiyorsunuz, tamam mı? Okun ucuna geçiyorsunuz. Deneme oyunu oynuyoruz. Deneme oyununu başlattım. Buyurun. Deneme oyununda herkes öldü. Güzel. Deneme zaten. Revleneceksiniz yani. Sorun yok. Bu deneme. Herkes bir denesin oyunu. Bak ok ne tarafı gösterirse o tarafa kardeşim. Bak okun ucu. Bir okun bir ucu var. O tarafa geçiyorsunuz. Aynen. Mükemmelsiniz. Helal. Bir tur daha oynayın. Şöyle bir sağ tarafa doğru gidin. Ah, deneyin oyunu. Geç bakayım kardeşim. Geç. Silah ver. Et. Evet. Ok ne tarafı derse o tarafa geçiyorsunuz arkadaşlar. Hadi geçin amına koyayım. Tamam. Oyunu denedi mi herkes? Güzel. Herkes denedi arkadaşlar oyunu. Şöyle bir oyununuzu kapattım bakayım. Şöyle bir affınızı verdim. Herkesi çektiğim bir H P'leri bir yüz yapalım. Tekrardan başlıyoruz. Deneme oyunumuz bitmiştir. Ee, oyunu anladığınızı düşünüyorum. Haydi bakalım başlatıyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Ne denemesi oğlum? Kaç kere deneyeceksin? Yani bir kere denedin yetti işte. Buyur. Başlattım oyunu. Bak pervanenin ucunda bekleyip niye ölüyorsun ki kardeşim ya? Neden ya? Oğlum daha oyun başladı. Daha geçmeden ölenler var amına koyayım. <laughs> Hadi yaparsınız. İnanıyorum size. Mükemmel. Güzel. Az kişi öldü. Kardeşim geç artık. Adam öldü amına koyayım. Geçemedi. Evet olsun. Sıkıntı yok. Olur. Alışırsınız. Elim kaydı ne olur? Kardeşim kaymasaymış elin. Yani elim kaydı ne olur ne? Buradakilerin niye eli kaymadı? Bana anlat. Buradaki adamların eli niye kaymadı? Demek ki adamlar yapıyor yani bu işi. Evet, kaç arkadaşımız kalmış? Bir yedi sekiz tane adam kaldı. yedi sekizden bakalım kim kazanacak. Abi denemede kazandım. Kardeşim deneme sınavını kazanınca bir şey vermiyorlar. Üniversite sınavını kazanman gerekiyor. E bitti bu kadar mı bu oyun şimdi? Ay kafanıza sokayım. Bu ne? Bu böyle oyun mu olur ya? Bir daha başlatıyorum arkadaşlar. Draglı şekilde oynuyorsunuz. Drag T dokuz dokuz dokuz. Başlattım, hadi kolay gelsin. Buyurun, oyununuz başlamış bulunmaktadır. Karşı tarafa geçiyorsunuz. Kardeşim oyun başladı bak, öleceksin şimdi. G G Boys, sonra elim kaydı deme bana, yürü. Video mu? Aynen kardeşim, videodayız. Tamam. Geçin karşıya bakayım. Geç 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 geç. Heh, helal lan. Nasıl ölmüyorsunuz lan siz? Hiçbiri ölmedi bunların.
E bunlar ölmüyor. Öldü Akrabs. Allah Allah. Allah Allah. Ölecekler. Ölmüyorlar vallahi. Ö- öldüler. <laughs> Evet, dört tane arkadaşımız kaldı. Bakalım kim kalacak sona. Deneme olmaz oğlum. Deneme bir tane bitti. Adam sona kadar gelmiş deneme diyor hala ya. Flash at. Bu oyunu yapanın amına koyayım ya. Evet, dört tane adam kaldı. Bu dört adama ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu oyun hem yetenek oyunuydu hem de şans oyunuydu. Gelin bakayım şuraya. Arkadaşlar hepiniz bir tane yer seçiyorsunuz. Ben demeden tuşa basan olursa vururum. Kardeşim kim şu? Aces, adamın yerine niye alıyorsun? Davar, adam geçti buraya önce. Şuraya geç. Aces. Şuraya gel. Buraya, bu tarafa gel. Bu tarafa. Adamın yerini aldın sen. Tamam. Asilip kardeşim sen buraya şansınla geldin, kazanacaksın. Tamam. Arkadaşlar ben demeden tuşa basan olursa vururum. Evet. Kim bu? Erencim. Dur dur bakayım. En yüksek atan kazanıyor arkadaşlar. En düşük atan... Evet. Ben mi durdurayım senin yerine? yetmiş. Gayet ideal. Aces istediğin zaman durdur bakayım. Bas bakayım. Kafana sokayım Aces. Hak yiyen bok yer. Evet. Asilip kardeşim ben senin kazanacağına inanıyorum. Az önce adamlar senin yerine geçti. Bir doksan falan getirirsin buradan. Bas bakayım. Helal olsun lan sana. İşte adalet yerini buluyor. Ace kardeşim sen masum bir adamsın. Bas bakayım. Helal olsun kardeşim. Evet, Asilip hakkıyla geldi. Oyunun kazananı oldu. Kardeşim beş yüz kredi artı bir tane de puan kazandın. Şimdi puan durumu niye böyle boktan bir şey oldu? Ne oldu puan durumu arkadaşlar? Bir söyleyeyim bakayım. Puan durumu en son ne oldu? Herkes bir puan. Tam bu bir puan olan arkadaşların isimleri neyi? Tamam, bu arkadaşlara hemen bir iki yüz can ver. H P Eren iki yüz, H P Viliş iki yüz, H P Sile iki yüz. Tamam, bir slap atıyorum. Ben atıyorum, atmayın siz arkadaşlar. Attım. Şimdi bu arkadaşlarımız burada mı? iki, üç, durun lan kıpırdamayın. Tamam, şunun da donunu bozun. Böyle değişik değişik takılıyor burada. Arkadaşlar kredi atacak var mı diyor Berk. Berk kardeşim krediyi kazan, niye atsınlar sana? Size ne yapalım? Ne istiyorsunuz? Bu beş arkadaşımız hangi oyunu istiyorsunuz? Komando. Aa, komando olabilir lan aslında. Box. Komando, box, box. Ee, labirent. Başka ne istiyorsunuz? Tamam, hepsi. Komando. Dur. Vote, oyun, komando, box, labirent. Winchester sen ne, iş, ne istiyorsun? Yaz bakayım çabuk ne istediğini. May sen ne istiyorsun? Çabuk istediğinizi yazın. Ya Winchester revleneceksin, ne istediğini yaz. B, B iki, B O iki. Arkadaşlar oylayın hemen bunu. Bu arkadaşların hepsi bir şey istedi. Hangisini istiyorsanız siz karar vereceksiniz bunların oyuna. Ee, oğlum niye cancel vote'u attın?
Yanlışlıkla mı attın? Ne alaka amına koyayım ya? Allah Allah. Box B O iki. Tamam. Hangisi arkadaşlar? İstediğinizi oy atabilirsiniz. Buyurun. Y vote daha adil bence abi. Yok ya, herkes karar versin amına koyayım. Siz zaten kendi kararınızı vermişsiniz. Şimdi neden diye sorarsan iki kişi komando diyor zaten sizden. İki kişi zaten komando demiş. C, C, C. Box ringine herkesi çektik arkadaşlar. Şöyle B P T'nizi yazdık. yüz yaptık. Ee, stripinizi atıyorum. Strip ettiği bir iki üç dört. F F'inizi açtım. Şimdi ister takım olun, ister takım olmayın ama en sona kaldığınızda takım birbirini bir şekilde satsın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bıçağı verdiğim gibi başlıyorsunuz. Haberiniz olsun. Bıçağı verdiğim gibi F F açık bu arada. İster bunny yapın, ister takım olun, ister olmayın. Bıçak verildiği gibi başlıyor. Buyurun. Evet, başladı arkadaşlar oyununuz. Takımınızı satabilirsiniz. İsterseniz şerefsizlik yapabilirsiniz. Ee, yani her şeyi yapabilirsiniz. Buyurun. Sona kalan arkadaşımız etkinliğin kazananı oluyor. Şuradan bir hata geçti Eren. A biri bıçak yedi köşede. Kimi sıkıştırıyorlar? Viliş'i sıkıştırıyorlar. Aa, Viliş bıçak soktu Eren'e. Aa, üçe iki mi takım yaptınız lan siz? üçe iki takım yapmışlar. Kim kime sokuyor? Vallahi ben de anlamadım. Büyük ihtimalle şu ikisi Asilip'le Viliş, şu da üçlü. üçe iki bir takım var şu an burada. Kredi ortağı olmuyorum ya. Drop mu düşürdüm? Ne düştü lan bana? Yılan kasası. Güzel. Güzel. Bugün de kârdayız. Arkadaşlar birbirinize saldırın yoksa A K ile tarayacağım. Hani kim ölürse hak yedim falan demesin sonra. Evet. Asilip öldü. Gitti. Eren öldü. Sırada kim kaldı? üç kişi kaldı. Bakalım kimler? Mayla şu takım da amına koyayım. Winchester takımdı. Viliş tek mi kaldı şimdi? E hadi saldırın. Bak saldırmazsanız vuracağım. bir iki. Ya eşek bu, bu eşek yine nasıl kazandı? Sattı mı gidip Winchester'ı? Sen takım mıydın lan Winchester'la? Ulan eşek. Gitti sattı değil mi Winchester'ı? Gel buraya gel. Gel. Lan dur kıpırdama amına koyayım. Tamam arkadaşlar, May'ı tebrik ediyoruz. Etkinliğimizin kazananı oldu. Satmamış, takım değillermiş. Ee, takım değillermiş. İyi güzel. May bizden ne kazandı? Hem premium kazandı. Zaten çoğu etkinliği kazanabiliyor çocuk. Bir de ayrı, ayrı kredi kazandı. Ayrı olarak bir de gold kasa kazandı. Ee, etkinliğe katılan herkese çok teşekkürler. Buraya kadar videoyu izleyen herkese de teşekkürler. Abone olup kanala beğeni artı yorum atarsanız sevinirim. Ee, yeni videolar gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Dikkat edin kendinize. Bay bay. Görüşürüz.